Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikram ettiğim misafirlerimi, sevdiklerimi asla evde yaptığıma inandıramadığım bir kurabiye tarifiyle sizlerle birlikteyim. Ağızda kum gibi dağılan bu lezzetli kurabiyenin malzeme listesini açıklama kısmına yazıyorum. Mutlaka fotoğrafını çekip kaydedin ve siz de sevdiklerinizle bu lezzetli kurabiyeyi paylaşın isterim. Oda sıcaklığında erimiş olan yüz elli gram tereyağını ve üç yemek kaşığı dolusu şekeri, bir tutam şöyle çay kaşığının ucuyla koymamız yeterli tuzu derin bir kabın içerisine alıyorum. Bir spatula yardımıyla da şöyle görüyorsunuz ezerek iyice karıştırıyorum. Karıştırdıkça tereyağı, şeker eriyecektir. Birbiriyle bakın görüyorsunuz şu kıvamı alıncaya kadar ezerek iyice karıştıralım. Bir su bardağı mısır nişastası ekliyorum içerisine. Her zaman belirtiyorum, ben tuzlu tariflerde buğday nişastası, tatlı tariflerimde ise mısır nişastası kullanıyorum. Bir tam yumurta ekledim içerisine. Yine spatulam yardımıyla homojen kıvam alana kadar karıştırıyorum. Burada sık sık karıştırmamızın amacı ne kadar un ekleyebileceğimizi görmemiz gerekiyor. Unu da azar azar ilave edeceğiz ki tamamen una doymuş sert bir hamur elde etmeyelim. Bakın burada da kıvamı göstermek istiyorum size. İyice homojen, pürüzsüz bir kıvam aldı. İçerisine bir buçuk su bardağı un ekliyorum. Az önce de aktardığım gibi un biraz daha ilave edeceğiz. Fakat azar azar bu işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor karıştırdıkça. Kurabiye hamurum için ben toplamda bir buçuk su bardağı artı üç yemek kaşığı da un kullandım. üç yemek kaşığı unu lütfen azar azar ilave edin içerisine. bir yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Bakın iki yemek kaşığı un daha ekledim içerisine. En son bir yemek kaşığı daha ilave ettim. Tam kıvamını alması için. Şöyle bir çay kaşığı kadar da kabartma tozu içerisine ilave edelim. Bakın burada artık marketlerde satılıyor. Çubuk şeklinde şöyle çikolatalı sütlü pasta süsüm var. İçerisine ekliyorum. Artık hamurumuz yavaş yavaş hazır hale geldi sayılır. Güzelce el yordamıyla şöyle karıştırarak yoğuruyorum.
Hamurun kıvamı gerçekten çok güzel. E, bu kurabiyede istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz e, ay şeklini verebilirsiniz. İsterseniz bir halka şekli ya da yassı bir yuvarlak yapabilirsiniz üzerine baskı uygulayarak. Şekil verme aşaması tamamen size ait. Ben dikdörtgen borcamı şöyle taban kısmını biraz yağladım. Çubuk şeklini vermek istedim ki bakın göstermek istiyorum. Elimle hamuru açıyorum. Parmak boyutuna gelene kadar hamuru açacağım. Yuvarlıyorum. Ve ucu tırtıklı spatulam yardımıyla şöyle delikler açıyorum, şekil veriyorum. Yağlamış olduğum borcamın içerisine aralıklarla diziyorum. Aktarmış olduğum gibi şekil vermesi tamamen size kalmış. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Damla şekli de çok güzel oluyor. Denediğim şekillerden biri. Yine tırtıklı kısmıyla şöyle desen oluşturuyorum. Borcama diziyorum. Ağızda kum gibi dağılan çok lezzetli kurabiyeler, kesinlikle bu tarifi sevdiklerinizle paylaşın. Övgüleri alacağınız lezzetli kurabiyeler olacak. Fırına göndereceğim. yüz yetmiş derecede fırını önceden ısıtıyorum. Orta katta kurabiyelerimizi on sekiz ile yirmi dakika arasında fırında pişirelim. Artık kurabiyelerim bakın fırından çıktı. Şu an çok sıcak. Hemen almayacağım borcamdan, dağılacak kıvamda, dağılacak formda olacak. Biraz dinlendirin, bir on beş dakika kadar soğumaya bırakın. Ardından şöyle dikkatli bir şekilde alabilirsiniz siz de. Güzelce çikolatayı bulayacağız. Benmari usulü çikolatalarımı erittim. Bakın alt kısmını da göstermek istedim. Kurabiyelerimiz çok güzel pişmiş durumda. on sekiz ile yirmi dakika arası yüz yetmiş beş derecede aktarmış olduğum gibi pişirdim. Pişen kurabiyelerimi benmari usulü eritmiş olduğum çikolatamın içerisine, çikolata sosumun içerisine şöyle yarıya kadar çikolata sosunu buluyorum. Alta yağlı kağıt serdim ve ızgara telinin üzerinde gördüğünüz gibi ızgara telinin altına yağlı kağıt serdim. Fazla gelen çikolata sosu yağlı kağıda akacak.
Pişen tüm kurabiyelerimi yarısını çikolatalı sosa buladıktan sonra hemen bu şekilde alıyorum. Ardından üzerlerinde süsleme aşamasına geçeceğiz. Sayfamda birbirinden lezzetli, tatlı, tuzlu kurabiye tariflerini bulabilirsiniz. Birçok hamur işi tariflerimi, sütlü tatlı tariflerimi de bulabilirsiniz. Bunlardan birkaç tanesini görmeniz için, e, videomun sonuna ekledim. Sayfamda dediğim gibi diğer tüm tariflerime de ulaşabilirsiniz. Üzerini toz fıstıkla ve şöyle gül yapraklarıyla, yenilebilir gül yapraklarıyla süslemek istedim ben. Ardından buzdolabına kaldıracağım. Çikolatalarımız da iyice donduktan sonra nefis kurabiyelerimizi sevdiklerimizle paylaşabiliriz artık. İşte bizim için sunum zamanı. Gerçekten ağızda kum gibi dağılan lezzetli bu kurabiyenin tarifini aktarmış olduğum malzeme listesini açıklama kısmına yazdım. Buradan fotoğrafını çekip kaydedip siz de sevdiklerinizle bu lezzetli tarifleri paylaşabilirsiniz. İşte birkaç görsel paylaşıyorum sayfamda, sizlerle daha önce paylaşmış oldum. Bunları da YouTube, Google, Facebook ve Instagram hesaplarında bulabilirsiniz. Kanalımı takip almayı sakın unutmayın. Yepyeni tariflerde Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'nda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.